Bu dersimizde temamızı değiştireceğiz ve temamıza Google Analiz ekleyeceğiz. Bunun için görünümden yeni tema ekleye geliyorum. Yeni tema ekledikten sonra açılan tema yükle sayfasından eBlog isimli temayı arıyorum. Ara dedikten sonra temalar karşıma geliyor. Karşıma gelen temadan eBlog 2'yi yükle diyorum. Şimdi kur diyorum. 2.9.8 sürümü varmış. Şu anda indirildi, paket açıldı, tema yüklendi, başarıyla yüklendi şeklinde mesajımızı aldık. Etkinleştir diyorum temam için. Şu anda temam aktifleştirildi. Bloguma gidersem şu anda eBlog temasının karşımda olduğunu görebiliyorum. Burada bir tane yazımız vardı. Ücretsiz web tasarımı eğitimi olarak bir yazı daha eklemiştik. Ve şu anda karşımızda sayfalarımız ve sağ tarafta bileşenlerimiz var. İlk olarak hakkımızda sayfasını değiştirmek istiyorum. Sayfalardan hemen gözüme çarptı. Sayfalar diyorum, hakkında diyorum, düzenle diyorum. Daha sonra RC eğitimin hakkındasına geliyorum. Aynısını oraya da yapıştıracağım. Burada hakkındadan başlıyorum. Alt taraftan üste doğru seçiyorum ve Ctrl C ile kopyalıyorum. Daha sonra gelip sayfa düzenleye gelip buradaki yazıyı silip yapıştırıyorum. Hakkında yazısını buradan siliyorum. Daha sonra da resmi seçiyorum ve yazının solunda görünmesini sağlıyorum. Şu anda hiçbir yerde bulunuyor. Bunu sola alıyorum. Güncelle diyorum. Yazının soluna gelecek. Şu anda dikkat ederseniz yazıyla resim birleşik durumda. Burada tekrardan resmi tıklayıp resmin üzerindeki görseli düzenle seçeneğini aktifleştiriyorum ve karşıma gelen sayfadan kenar boşluklarını değiştiriyorum. Kenar boşluklarını, dikey boşluklarını 10, yatay boşluklarını da 10 piksel yapıyorum. Daha sonra görseli düzenle diyorum, güncelle diyorum. Şu anda 10'ar piksellik boşluğu var. İşlemlerimi tamamladıktan sonra güncelle diyorum. Tekrar güncelle diyorum. Sayfa başarıyla güncellendi. Kalıcı bağlantılara bakıyorum. HTTP net bilgi paylaş blog dedi ve hakkında dedi. Bu hakkında yazısını RC eğitim hakkında olarak değiştiriyorum. Kalıcı link olduğu için Google RC eğitim hakkında olarak bunu kaydedecek. Tekrar güncelle diyorum. Şimdi sayfama gelirsem, yenilersem hiçbir sayfa bulamayacak. Çünkü biz başlığı değiştirdik. Tekrar hakkındayı tıklıyorum. Hakkındayı tıkladığım zaman RC eğitim hakkındaki yazı karşımıza geldi. Başlık ekleyelim. Başlık ekledikten sonra da Analizle ilgili çalışmamıza dönelim. Şimdi burada RC'nin başına geliyorum. R'nin olduğu yere Enter'a basıyorum. Hakkımızda diyorum. Hakkımızdayı seçtikten sonra mutfak tezgahını göster diyorum. İki satıra iniyor tool'larımız. Buradan da başlık 1'i seçiyorum. Daha sonra resmi tıklayıp RC'nin olduğu yere geliyorum ve R harfinin başındaki mouse'un bulunduğu yere bırakıyorum. Bıraktığım zaman her şey yoluna giriyor. Güncelle diyorum. Güncelledi. Şimdi sayfayı tekrarlıyorum. Hakkımızda dedi. Burada bilgilendirmemizi yapmış olduk.